Kimyasal hesaplama sorumuza bakalım. Bu sene benzeri geldi. Aşağıdaki şıklardan hangisindeki madde miktarı bir mol değildir diye bize sormuş arkadaşlar. Şık şık bakalım. Helyumun dört gramı demiş. Helyumun atomik kütle birimi dört ise bir molü dört gramdır. Doğru. Sıvı olmasından bağımsız konuşuyoruz. on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç yani iki tane Avogadro sayısı kadar atom içeren oksijen katısı. Arkadaşlar oksijen molekülü iki tane atom içeriyor. Dolayısıyla bir molü de iki mol atom içerir. Bu doğru olacaktır. Normal şartlar altında yirmi nokta dört litre hacim kaplayan azot gazı gaz olduğu için ve ideal kabul ettiğimiz için bu da doğru. Hidrojen sıvısı demiş burada. Bir tane hidrojen bir, iki tane hidrojen iki atomik kütle birimdedir. Dolayısıyla bir molü de iki gram olacaktır. Normal şartlar altında yirmi iki nokta dört litre hacim kaplayan neon sıvısı demiş arkadaşlar. Unutmayın sıvılar, e, hani hacmi kadardır ama gazlar yayılır. Biz bu yirmi iki nokta dört litreyi gazlar için konuşuyoruz. Dolayısıyla Edirne yanlış olacaktır.